Göster bakayım karını evladım.
Bak Selma teyze hepsi beş bak.
Aa, maşallah sana.
Aferin aferin maşallah yani valla.
Matematik de beş.
Çok çalıştım ama aşırı çalıştım matematiğe.
Aferin sana. Ay.
Hmm. Hadi baba tuvalete dolmuş var.
Ya eşşoğlu eşek kaç yaşında oldun sen ya? Hala kucak ha? Ya tamam koy koy.
Tuvalete dolmuş var.
Koy tamam koy bacanı koy.
Tuvalete dolmuş var.
Ha haydi bakalım.
Tuvalete dolmuş var.
Haydi bakalım.
Tuvalete dolmuş var.
Ay Melih gel bak sana ne aldım bak.
Ne aldın anne?
Oyuncak robot mu çıkmış ne oldu?
Oo, robot.
Heh.
<laughs> Çok teşekkürler.
Heh, hadi oynarsın.
Tamam.
Hadi uslu uslu hadi.
Oha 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 Fırat oha.
Ne oğlum? Sen de al. O, o yavaş oğlum.
Mertcan al yavrum şunu. Al. Heh. Gelirken bana marketten iki tane ekmek al. Kendine de bir şeyler alırsın paranın üstüyle. Hadi çocuğum.
Tamam Rusiye teyze, beş dakikaya geliyorum.
Oğlum seviyorum ha sizi.
Ben de çok seviyorum ya.
Aa. O hiç acımadı.
Hadi sen de oradan sandalye çek otur yanıma. Boyama falan yap. Kimseyi rahatsız etmeden herkes çalışıyor tamam mı hadi.
Tamam baba tamam hadi.
Hadi çek çek otur gel. Ne yapacağım bütün gün bilmiyorum. Hadi otur gel. Oo.
Ay oğlum gelirken şu kumandayı da getiriver hadi.
Al anneciğim. Lades.
Aa, ay unuttum ama.
Çaraçalele. Al üstüne soğuk su iç anneciğim.
He süper anlıyorsun hele.
<laughs> Baba sen çok gıdıklı. Aa, geldik mi baba ya?
Geldik geldik oğlum kalk kalk.
Oo babam gelmiş.
Al sana çikolata getirdim.
Vay aslan babam çikolata getirmiş.
He? Gerek yok gerçi yemene ama. Hadi sen de o sen...
Gülüyorum oğlum gülüyorum.
Tamam. Şimdi gülme ya, gülecek bir şey yok. Benim şeye geldim.
Kessene Arif. Melih'ciğim hayranlarına buradan bir şey söylemek ister misin?
Abi dur bak tamam tamam.
Tamam tamam giriyorum.
Hay hayvanlık yapma.
Tamam.
Tamam.
üç, iki, bir.
Mikrofona vuruyorsun gerizekalı.
Lan ne yapacağım, mikrofona değeceğim yani mecbur.
Ver.
Allah'ım ya.
Melih mute almadım şey mikrofonu.
Al muhta, hayatına bir muhta alsana.
Ver. Ver be.
Ya kalmayacak hadi.
Ver biraz çok var.
Ver, veremem kardeş, prodüksiyon.
Bana marketten iki tane ekmek al, üstüne de sen ne istiyorsan alırsın. Hadi bakayım.
Teşekkür ederim teyze.
<laughs> Ay hakikaten cümle kuramıyorum.